Tanık olduğunuz en korkunç cinayet neydi? Bir yıldır bir depoda çalışıyordum. Her zamanki gibi sıradan bir gündü ve vakit gece yarısına doğru geliyordu. Depoyu kilitleyecektim. Arkamda zifiri karanlık olsun diye her bölümden geçerken tüm ışıkları kapattım. Ama içimde izleniyormuşum gibi bir his vardı ve gerçekten ürkütücüydü. Kollarımdaki tüyler dikilmiş gibiydi. Işıkların hepsini kapattım ve dışarıdaki son kapıdan çıkıyordum ve bir kez daha arkama baktım. Çünkü kendimi çok huzursuz hissediyordum ve gördüğüm şey ile bir an çok korkmuştum. Bir duvarın arkasından bir gölgenin bana baktığını gördüm. İçeridekiler dışarı çıkmasın ve bana saldırmasınlar diye dışarı çıkıp üzerlerine kapıyı kapattım. Ve polisleri aradım. Bir süre sonra polisler geldi. Polis karanlıkta onları aramaya gitti. Depoya saklanmış olan 14 yaşında aptal iki çocuktu. Ve polisi görünce ellerine ne geliyorsa atmaya başladılar. Attıkları şeylerden biri arkasındaki duvara çarpan bir kahve fincanıydı. Fincan bir anda kırılınca polis silah sesi sanıp kendisine ateş edildiğini düşünmüş ve karşılık olarak ateş etmeye başlamıştı. Ve mermilerden bir tanesi çocuğun tam kalbine geldi ve bu onu anında öldürdü. Yanında duran arkadaşı bir çizik bile almadı. Her şey sakinleşince içeri girdim ve çocuğu orada kanlar içinde yatarken gördüm. Bir sürü mahkeme ve polis ifadesinden geçmek zorunda kaldım. Polisin çaylak olduğu ve 6 aydan daha az bir süredir görevde olduğu ortaya çıktı. Bu olaydan sonra uzun bir süre terapiye gitmek zorunda kaldım.